Yeni binada ilk bayramlaşma gerçekleşti. AK Parti Kartepe İlçe Teşkilatı'nın yeni binasında bayramlaşma törenine ilgi yoğundu. Ev sahibi Hasan Kandaz konuklarının bayramını kutladı.
Ve sizlerin mübarek Ramazan bayramınızı ayrı ayrı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi bu güzel günlerde artırsın diye dua ediyorum.
Partililerin heyecanını Belediye Başkanı Şükrü Karabalık'la paylaştı.
Manevi güzelliklerdir. Cenab-ı Hakk'a şükürler olsun, bu güzellikleri bize yaşattı. Sıkıntısız bir hayat yok. Ancak bu sıkıntıların aşılması ile ilgili bir takım umutlar, güvenler, güvenceler olması önemlidir.
Partililer konuşmalarının ardından bayramlarını tebrik etti.